İslam bireyselcilik hakkında ne diyor? İslam baştan sona bireycidir. O gün gelecek, siz birbirinizi tanımayacaksınız der. Bak şimdi bak, kolektivizme karşı bireycilik. Ankebut suresi de çok güzel bir suredir. Bir yayında okuyalım. Şimdi İbrahim biliyorsun müşrik ve zalim bir toplumu var. Sadece inanç olarak sapkın değil, eylemleri olarak da sapkın. Kur'an'da bunlar bir pakettir evet. Bir müşriğin zor yani işi. Her neyse dur. İbrahim diyor ki, şu bir gerçek ki siz dünya hayatında aranızda sevgi oluşturmak için Allah'ın berisinden putlar edindiniz. Sonra kıyamet gününde birbirinizi tanımaz olacaksınız. Bazınız bazınıza lanet edecektir. Hepinizin varacağı yer cehennemdir. Hiçbir yardımcınız da olmayacaktır. Bu uyduruk dininiz hiçbir sikime yaramayacak Allah'ın huzurunda. Bu kolektivizminiz gümbürtüye gidecek. O gün birbirinize düşman olacaksınız. Lan sen beni saptırdın falan filan. Tek başına sorgudasın Kur'an'da. Kur'an baştan sona ne kadar ekmek o kadar köfte der. Bunu bağırır, bağırır durur. Ve o gün kimse sana torpil geçemeyecek. Yok böyle bir dünya.